Herkese yepyeni bir videoyla yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Amber. Bugün sizlerle birlikte yeni ürünler denemeye devam ediyoruz. Hazırsanız hemen videoya geçelim. Öncesinde eğer videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olup yanındaki bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bu sayede hem beni desteklemiş olursunuz hem de yeni videolarımı kaçırmamış olursunuz. Beni altta geçen Instagram adresimden takip ederseniz de çok çok sevinirim. Hadi şimdi hemen videoya başlayalım. Şimdi ilk olarak sizlere yaklaşık bir buçuk haftadır falan kullandığım ve aşırı beğendiğim bir serum göstereceğim. Daha doğrusu makyaj bazı olarak kullandığım bir serum bu. Pastel'in Glassy Glow isimli Skin Serum Fresh Look isimli ürünü. İçerisinde hyaluronik asit, peptit gibi cildi besleyen, dolgunlaştıran ve yaşlanma karşıtı olan içerikler var. Ürünümüz bu şekilde görünüyor. Gördüğünüz gibi aldığımdan beri bayağı da kullandım ve çok sevdim. İçerisinde minik minik ışıltılar var. Onları size yakından da göstermeye çalışacağım. Gördüğünüz gibi içerisinde sarı yansımalı ışıltılar var. Bunlar böyle çok ufak simler fakat cildinizde kesinlikle herhangi bir sim görüntüsü yaratmıyor. Çok güzel ışıl ışıl bir görüntü yaratıyor. Beni biliyorsunuz, ben yağlı ciltliyim ve normalde böyle çok ışıltılı ürünleri sevmiyorum. Fakat dönem dönem bana böyle bir ışıltılı e, cilt makyajı istekleri geliyor. Ve bu ürün tam onun için arkadaşlar. Yani birazcık yağlı hissiyat bırakan bir ürün, onu söylemeliyim. Fakat benim kullanımımda kesinlikle cildi yağlandırmıyor. Sadece güzel böyle ışıl ışıl bir görüntü veriyor. Yağlı hissiyatı ben üzerine uyguladığım ürünlerle gideriyorum. Bunu Instagram'dan paylaştığımda birkaç kişi nasıl kullandığını paylaşır mısın diye yazdı. Çünkü haklı olarak bu yağlı hissiyatından rahatsız olanlar var. Şimdi ben sizlerle nasıl kullandığımı da paylaşacağım. Gördüğünüz gibi bol bol uyguladım. Ve şu an cildim inanılmaz güzel görünüyor bence. Özellikle şimdi yaz ayları da geliyor. Bu glass skin efektini eminim aranızda çok sevenler vardır. Bu ürüne kesinlikle bakabilirsiniz. Özellikle kuru ciltler zaten gözleri kapalı alabilirler bence. Eğer bu görüntüyü seviyorsanız ve cildinizde ten makyajı uygulamayı sevmiyorsanız bunu direkt de kullanabilirsiniz. Çünkü zaten içeriği güzel olan bir serum aslında bu. Fakat ben dediğim gibi e, makyaj bazı olarak kullanıyorum. Şimdi bu ürünle en iyi anlaştığını düşündüğüm ürünü uygulayacağım. Bence eğer yağlı karma ciltliyseniz bu ürünün üzerine mutlaka mat bitişli bir fondöten uygulamalısınız. Ben bunun için Estee Lauder'ın Double Wear fondötenini kullanıyorum. Şöyle süngerimi aldım ve cildime yediriyorum.
Gördüğünüz gibi bunun kadar mat bitişli ve yüksek kapatıcılıktaki fondötenin bile altından ışıl ışıl görünüyor. Yani harika duruyor bu şekilde. Şimdi hemen kapatıcımı uygulayacağım. Tarte'ın Shape Tape kapatıcısını kullanıyorum. Bendeki Light to Medium Sand rengi. Bundan böyle çok küçük birer nokta dokundurdum. Hemen yine süngerimle yediriyorum. Şimdi tabii ki bir yağlı ciltli olarak bu benim için yetersiz. Çünkü bundan yaklaşık bir saat sonra falan direkt cildim yağlanmaya başlar benim. Bunun üzerine işlemlerim devam edecek. Fakat öncesinde sizlerle yeni bir ürün daha denemek istiyorum. Pastel'in Lip to Cheek isimli şöyle hem dudaklar hem de yanaklar için kullanılabilen ürünleri çıktı biliyorsunuz. Bendeki Lolita rengi tint olarak geçiyor bu arada. O kadar sıvı ki arkadaşlar, yani inanılmaz bir sıvılıkta, her an akabilir. Şöyle elimin üstünde uygulayıp önce bir göstereyim size. Bayağı neon bir pembe. Hemen dağıtıyorum. Çok hızlı dağıtmak gerekiyor bu arada çünkü bayağı hızlı bir şekilde sabitleniyor. Rengi şu şekilde. Şimdi bunu hemen yanaklarıma uygulayacağım ve anında dağıtacağım. Yanaklarıma dağıttığımda duruşu böyle. Bu arada yani şişesinden alırken bile masaya damlıyor. Öyle sıvı bir ürün. Çok az da burnuma geçeyim. Şöyle süngerimle üzerinden geçeceğim. Yani çok hızlı olmama rağmen yanaklarda dağılması pek de kolay değil arkadaşlar. Bir de dudaklarımı uygulayayım. Dudağımı uygularken ne kadar sıvı olduğunu daha iyi görebileceksiniz. Şuna bakın. Bunun yanlış bilmiyorsam bir rengi daha var. Onun rengi nasıl bilmiyorum ama bu bildiğiniz neon bir pembe. Bana soracak olursanız çok sıvı olmasından kaynaklı ben pek hoşlanmadım. Yani şu an ağzımın içinde o sıvıyı hissediyorum neredeyse ve bir garip bir hissiyat bu. Hani rengi çok kötü değil ama tabii günlük hayatta bunu ne kadar kullanabilirim onu bilmiyorum. Dudağımda da belki yanağımda kullandığım gibi hani hızlı bir şekilde dağıtarak kullanabilirim. Fakat işte ya o kadar hızlı olmak gerekiyor ki hani o kadar kaosa gerek var mı bu ürün için ondan emin değilim. Ama böyle çok uygun fiyatlı bir tint arıyorsanız belki bakılabilir. Rengini de beğendiyseniz eğer. Şöyle biraz dağıtayım bakayım. Dudağımdaki duruşunu da şöyle yakından göstereyim.
Bilemedim valla. Siz nasıl buldunuz bu pastelin ürününü? Aşağıda yorumlarda buluşalım lütfen. Şimdi pudramı uygulayacağım. N Y X'in H D Finishing Powder pudrasını alıyorum. Bunu şöyle normalde aydınlatıcı uyguladığım bir fırçaya alıyorum. Ve bölgesel uygulama yapıyorum. Şimdi cildime bu pastelin ürününü uyguladım biliyorsunuz. Ve bu ıslak görüntünün, cam gibi cilt görüntüsünün bir anda yok olmasını istemiyorum. O yüzden bölgesel uygulama yapacağım. Şöyle burun kenarlarıma geçiyorum. Ve tam şu T bölgemin alın kısmından yukarı doğru çıkıyorum. Bu kısımları ve bir de çenemi yapıyorum. Şöyle gözeneklerimin en çok olduğu noktalara da getiriyorum birazcık. Ve bu kadar. Şimdi çok az da aydınlatıcı uygulayayım, sonra bronzerlara geçeceğiz. Missha'nın Juicy Pink aydınlatıcılarından uygulayacağım. Bendeki rengi G D sıfır bir rengi. Bu oje gibi olan aydınlatıcılarından. Şöyle kaş altıma da getiriyorum birazcık. Şimdi gelelim Physicians Formula'nın bu yeni çıkan bronzerlarına. İki rengi çıktı yanlış bilmiyorsam. Bir tanesi Latte, diğeri de Sprinkles isimli olanı. Ben bunların ikisini de Instagram'da denedim. Oradan takip ediyorsanız zaten görmüşsünüzdür. Önce şöyle bir ambalajlarını yakından görelim. Ambalaj tasarımları gerçekten çok tatlı. Bu latte olan. Yine içerisinde şöyle aynası ve fırçası var. Bu da Sprinkles isimli olan. Yine bunun da altında var. Bu arada bunun üzerinde şöyle beyaz beyaz işte o sprinkle'lar vardı. Fakat maalesef direkt tek uygulamada onlar yok oldu gitti. Şimdi şöyle ikisinin de duruşunu önce bir elimde göstereyim. Sonra da özelliklerinden, sevip sevmediğimden bahsedeyim. Öncelikle bunu uyguluyorum, Sprinkles'ı. Bu arada bunun içerisinde e, simler var. Özellikle o silinen beyaz e, sprinkle'lar aslında simliydi. Bunun rengi bu şekilde. Şimdi hemen latte'yi uygulayacağım. Latte'de de böyle minik minik simler var ama Sprinkles'taki kadar yoğun değil. Bunu da şöyle bunun yanına uyguluyorum. Şöyle gördüğünüz gibi renkleri birbirleriyle neredeyse aynı arkadaşlar. Öncelikle bu olay gerçekten bana çok anlamsız geldi. Yani aralarında neredeyse fark yok gerçekten. Kokularına gelecek olursak latte'nin kokusu çok güzel. Gerçekten latte kokuyor. Fakat bu Sprinkles'ın kokusu inanılmaz kötü. Yanık karamel kokusu gerçekten benim katlanamayacağım bir koku. Yani bir anlık almaya bile dayanamıyorum. O kadar kötü. Şimdi önce şu Sprinkles'ı şu yanağıma uygulayayım. Fırçamı alıyorum. Fena halde tozutuyor bu arada.
Şimdi uygulayayım. Renklerini de konuşacağız sizlerle. Dağılmaları ikisinin de gayet rahat. Hiçbir sıkıntı yok. Sprinkles'ın rengi bu şekilde. Zaten birbirleriyle neredeyse aynı da. Fırçamı değiştiriyorum. Diğer tarafa da bu latte rengini uygulayacağım. O kadar tozutuyor ki yani. Latte'yi de böyle uyguluyorum. Şimdi ikisiyle bir konuşacağım, renkleri aynı olduğu için. Aşırı sıcak alt tonlular, böyle neredeyse turuncular. Pigmentasyonları çok yüksek olmadığı için belki hani bu sıcaklık derecesi kaldırılabilir. Fakat hani bilmiyorum ya, ambalajlarının verdiği etkiyi ürünün kendisinden alamamak beni bir tık üzdü açıkçası. Şimdi şöyle saç diplerime de birazcık geçeyim. Biraz daha gıdıma. Yani renk açısından çok kötü değil fakat e, bu kadar tatlı bir üründen beklediğim performans, beklediğim renk açıkçası bu değildi. Yani mesela orijinal Butter Bronzer'ın rengi bence daha güzel. Bu ona göre çok çok daha turuncu alt tonlu. Aralarından birini seçecek olursam kesinlikle bu olur. Ee, o da bahsettiğim bu yanık karamel kokusundan dolayı gerçekten katlanılamaz bir koku. Ki benim normalde böyle koku hassasiyetim falan yoktur. Ona rağmen bu şekilde belki hani böyle yazın kullanmak daha güzel olabilir bu tarz bir ürünü. Fakat yüz seksen lira gibi bir şeye aldım sanırım. Hani yeniden alacak olsam almazdım. En azından sadece bunu alırdım. Bunu almazdım. Bu arada bu tint oturdukça şu iç kısımdaki en e, kuru yerlerimde çok kötü durdu. Bayağı kötü duruyor. Ben bunu hiç beğenmedim arkadaşlar. Şimdi kaş ürününe geçelim. Maybelline'in Tattoo Brow Styling Gel isimli şöyle ürünü çıktı biliyorsunuz. Ben iki rengini aldım. Bir tanesi boş. Bu koyu olan Deep Brown rengini kaşlarıma uymadı. O yüzden elimden çıkarttım. Medium Brown rengi daha iyi oldu benim kaşlarımda. Diğeri de böyle aşırı kötü olmadı fakat bayağı koyu durdu. Hani kullanmayı tercih etmeyeceğim bir tondu. Ürünün ambalajı bu şekilde. Şöyle hemen içerisinden çıkarıp fırçasını da göstereyim. Fırçasının küçüklüğü güzel fakat fırçanın üzerine çok fazla ürün geliyor. O yüzden kullanmadan önce şöyle iyice kenarlarına sıyırıyorum. Ürün hakkında da yorumlarım şu şekilde. Ben bunu bayağıdır kullanıyorum. Gayet beğendim. Kaşları güzel sabitliyor. Güzel bir dolgunluk etkisi veriyor. Böyle çok abartı olmadan. Yalnız bir tık e, sıvı. O yüzden dikkatli uygulamak gerekiyor. Bir anda böyle kaşınızın her yeri boyanabiliyor. Hı. Gördüğünüz gibi verdiği dolgunluk etkisi, tarama etkisi ve sabitleme etkisi gayet güzel.
Benim gibi neredeyse kaşsız bir insanı bile dolgun kaşlı gösterebiliyor. O yüzden bu özelliğini bayağı beğendim. Bunu uyguladıktan sonra N Y X'in Micro Brow Pencil'ına şöyle ufacık bir boş kalan yerlerden geçeceğim. Şu kısım mesela. Etkisi bu şekilde. Şimdi bugün makyajımda Revolution'ın Integrity Wild Animal paletini kullanmak istiyorum. Bunu alalı yıllar oldu fakat o kadar kullanmamışım ki sadece böyle birkaç rengini parmaklamışım ama makyajımda hiç kullanmadım. Paletten böyle detaylı bahsetmeyeceğim çünkü artık satışta olan bir palet değil. Sadece sizlerle böyle denemek istedim. İlk olarak şuradaki maviden alıyorum. Uzun zamandır da renkli makyaj yapmadım. Özledim açıkçası. Şöyle geçiyorum iç kısımlardan. Fırçamı temizledim. Şimdi buradaki liladan alıyorum. Bunu da onun yanına uyguluyorum. Bu arada hiç ıslatmadan uyguluyorum. Muhtemelen ıslattığımda daha yoğun pigmentli olacaklar. Fakat şu an öyle bir görüntü istemedim. Bunu da elimde yine temizliyorum. Ve ardından şuradaki pembeden alıyorum. Tatlı bir görüntü oldu sanki. Şimdi şuradaki koyu lacivertten alıyorum. Bu mat renk sanıyorum. Bakayım bir. Çok çok az ışıltılı, böyle saten bitişli gibi. Bunu da alt kirpik diplerimden geçiyorum. Böyle üst kısmı da birazcık getirip burayla bağlıyorum. Çok az bir şey de şuradaki renkten aldım fırçama ve bunu da göz pınarlarıma geçiyorum. Vallahi özlemişim gözümde renk görmeyi. Şu üst kısımlara hiçbir şey uygulamak istemiyorum bugün. Eyeliner çeksem mi onu düşünüyorum. Onu da istemedim. Vallahi istemedim arkadaşlar. Böyle boş gözlerin o soluk e, renkli makyajını özlemişim. Sadece Flormar'ın Beauty Face Pencil isimli bu ten rengi göz kalemini alt kirpik dibinden geçeceğim. Ve maskaramı uygulayacağım. Maybelline'in Lash Sensational maskarasını kullanacağım. Bunu da uzun zamandır kullanmadım. Acaba sağlam mı onu bile bilmiyorum. Bakalım. Maybelline'in Sky High maskarasından sonra e, bu benim için bayağı dama atıldı. Ama aslında gayet güzel maskaraydı tabii. Evet, bayağı güzel.
Bu L'Oreal'in maskarasından sonra bakın dökülen yerler direkt belli oluyor maskara sürdüğümde maalesef. Ve son olarak sizlere göstermek istediğim, bunun farklı renklerini denemiştik sizlerle birlikte. dört tane rengini denemiştik yanlış hatırlamıyorsam. Golden Rose'un üç D Mega Shine Lip Gloss'ları, en merak ettiğim rengini sonunda stokta buldum ve aldım hemen. yüz yirmi iki numara Sparkle rengi. Bu seri ilk çıktığında en merak ettiğim rengi buydu. Böyle yanar dönerli, içerisinde çok güzel simleri olan bir renk. Şöyle yakından da göstermeye çalışayım yansımalarını. Bayıldım, resmen bayıldım. Bu arada şu an bu e, lip tint'in üzerine uygulayacağım. Normalde zaten herhangi bir rengi yok. Sadece e, simlerin rengi var. Şöyle elimde de göstereyim bakın. Herhangi bir rengi yok. Çok güzel ya. Bu arada bu lip tint'in üzerine bayağı iyi oldu. Ama yine de lip tint bence güzel değil arkadaşlar. Hiç boşuna para vermeyin derim. Şimdi hemen bugün denediğim ürünlerin üzerinden şöyle kısaca bir geçeyim. Ondan sonra size makyajı detaylı göstereceğim. Pastel'in bu Glassy Glow isimli serumuna ben bayıldım arkadaşlar. Gerçekten çok beğendim. Ve şu an cildimde gördüğünüz gibi ne bir yağlılık ne bir yoğun ışıltılı parlak görünüm yok. Sadece cildimde böyle kendiliğinden varmış gibi görünen bir ışıltı var. Ben bu görüntüyü çok beğeniyorum. Ve zaten gördüğünüz gibi yani bir buçuk haftada üçte biri falan bitti. Yeniden yeniden almaya devam edeceğim bir ürün. Ben Pastel'in bu Lip to Cheek Tint isimli ürününü pek beğenmedim arkadaşlar. Bence boşa para vermeye gerek yok. Hani üstüne böyle bolca gloss uygulayacaksanız belki kullanılabilir. Onun dışında böyle kuru yerleri çok belli ediyor ve aşırı sıvı. Yani çok hızlı olmanız gerekiyor. Ben bu tarz ürünleri kullanırken birazcık geriliyorum. Bunun yerine çok güzel lip tintler var. Maybelline'in bu yeni kaş jellerini gayet beğendim. Bu arada benim için bir artı yönü, ben normalde medium brown'u şey diye almamıştım. Birazcık daha sıcak alt tonlu görünebilir diye almamıştım. O yüzden deep brown rengini tercih etmiştim. Fakat kesinlikle öyle değil. Gördüğünüz gibi oldukça soğuk alt tonlu bir renkte. O yüzden çoğu insanı mutlu edecektir diye düşünüyorum. Physicians Formula'nın bu bronzerları ambalaj olarak çok güzeller. Fakat keşke içleri de o kadar güzel olsaymış dedirtti bana. Ee, dediğim gibi bunu tercih ederdim. Bunu kesinlikle almazdım. Bu lip gloss'u eğer rengini beğeniyorsanız kesinlikle alın. Gerçekten çok güzel duruyor. Zaten cam görüntüsü mükemmel. Onun dışında içerisindeki değişik yansımadaki simler gerçekten harika duruyor. Benim gibi böyle duokrom renkleri seviyorsanız mutlaka alın derim. Ve şimdi sizi yakına alıp makyajı detaylı gösteriyorum.
Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Videodan ayrılmadan önce videoyu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Beni altta geçen Instagram adresimden takip ederseniz de çok çok sevinirim. Yeni aldığım ürünleri ilk olarak orada denemeye çalışıyorum. Yorumlarınızı da heyecanla bekliyor olacağım. Siz bu ürünleri nasıl buldunuz? Aralarında denediğiniz, beğendiğiniz, beğenmediğiniz var mı? Varsa fikirlerinizi mutlaka yorumlarda bekliyorum ve hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.